Satılmaz. Türkmen vatanı satılamaz.
Ölsün elini Türkmen'den çek! Ölsün elini Türkmen'den çek!
Satılamaz. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Toprağına, suyuna, memleket sahip çık. Hangi basın?
Aslında ülkemizde süreç, az önce e, açılış konuşmasını arkadaşımız da belirtti. E, süreç aslında yavaş yavaş ilerliyor. Süreç nerede başladı biliyor musunuz? Doğaya, çevreye veren talan. İklim yasası, Haziran ayında çıkan iklim yasasıyla başladı. İklim yasası ne aslında nedir biliyor musunuz? İklim yasası aslında karbon ticaretidir. Yine meta var, yine para var. Daha sonra ne oldu değerli dostlar, değerli arkadaşlar? on yedi Temmuz'da bu ülkede bir maden yasası çıkarıldı. Evet, aslında maden yasası değil, işgal yasası, rant yasası. Kimler çıkarttı bu yasayı? yirmi altı saat mecliste, yirmi altı saat uyumadan, uyumadan yasa çıkardılar. Bu mecliste çıktı. Kimler çıkarttı? Kanadalı firmalar çıkardı. Kimler çıkardı? İngiliz, Amerikalı firmalar çıkardı. Maden borsası nerede biliyor musunuz değerli dostlar, değerli çevreci arkadaşlarım? Maden borsası Londra'da. Londra'dan hazırladılar, bizim meclise gönderdiler ve bu mecliste bu yasa geçti. Maalesef geçti. yirmi altı saat uyumadan bir yasayı çıkardılar. Bu yasa ne getiriyor? Ne getiriyor? Aslında çok uzak değil. Şöyle çevremize bir bakalım. on yıldır Kastamonu Hanköprü'de bir maden çalışması var. on yıldır. Gidip gördünüz mü değerli dostlar? Hanköprüsü'nü gidip gördünüz mü? Sonradan <coughs> devamında Boyabat. Şu anda Sinop'ta Boyabat'ta arkadaşlar üç aydır mücadele ediyorlar. İki, iki tane maden sahası düşünülüyor. Devamı Dikmen. Dikmen'de de iki tane maden sahası düşünülüyor. Devamı Dürtmen burası. Sonra Kavak, Kaz Dağları, sonra Havza. Nereye kadar? Şöyle bir coğrafyamıza bakalım arkadaşlar.
Kastamonu'dan Samsun'a ve on yıldır Fatsa'da bir maden var. Fatsa'ya kadar uzanan bir şeridi düşünün. Vahşi bir madencilik var. Evet, bu ülkede sömürgecilik var. Maden sömürgeciliği, vahşi bir madencilik var. Buna hep beraber dur demeliyiz. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, dünyada madencilik yapılıyor. Her yerde yapılıyor. Baktınız mı dünyada madencilik nerelerde yapılıyor? Ekonomik anlamda az gelişmiş ülkelerde yapılıyor. Bir bakın, madenden zengin olan ülke varsa madeni yapalım. Yine yapmayalım da. Çinler madeni dünyada işletiyor. İngilizler, genelde Kanadalılar ve Amerikalılar. Çıkıyor mu? yirmi yıldan beri bu ülkede aslında bir madencilik yapılıyor. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hangimiz zengin olduk? beş yüz ton altın çıkarıldı bu ülkede. Siyanürle. Hangimiz zengin olduk? Biz zengin olmadık da devletimiz zengin mi oldu? Hazinede para mı var? Değerli, şöyle bakıyorum, genelde yaş ortamı yüksek emekliler sizlere yetmiş seksen bin lira, yüz bin lira maaş mı veriyorlar bu ülkede? Yıllardır madencilik yapılıyor. Kimler zengin olacak madencilikte? Hepimiz biliyoruz. Ama ondan daha önemlisi var. Her şey para da değil. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, belki bir ülkede eğitim politikaları, sağlık politikaları, ekonomik politikalar yanlış bir, giden bir şeyler vardır. Öyle ya böyle düzeltilir. Bugün olmasa beş yıl sonra düzeltilir. beş yıl sonra olmasa yirmi yıl sonra düzeltilir. Ama çevreye verilen felaketler binlerce yılda düzeltemeyiz. Binlerce yılda düzeltemeyiz. Toprağımızı, suyumuzu, havamızı kirlettikten sonra bunların geri dönüşü yok arkadaşlar. Bu nedenle hepimizin üzerinde bir sorumluluğu var. Gelecek nesillere karşı bir sorumluluğumuz var. Hepimizin. Sadece bugün için değil. Gelecek nesiller için bu madeni buraya hep beraber kurdurmayacağız. Omuz omuza vereceğiz, dayanışacağız ve kurdurmayacağız.
Sermayenin cennet vatanımıza hoyratça saldırısına dur demek için bir aradayız. Buna asla izin vermeyeceğiz. Dürtmen Yaylası bu bölgenin hayat damarıdır. Bizler hayat damarımızın kesilmesine izin vermeyeceğiz. Ve her zaman bu uğurda mücadele eden arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın yanında olacağız. Onlara destek vermeye devam edeceğiz. Bunu
Aynı zamanda Sinop e, Nükleer Karşıtı Platform'un üyesiyiz dernek olarak. Yıllardır e, nükleer santrale karşı mücadele ediyoruz. E, aynı zamanda e, madenciliği de çok iyi tanıyoruz. Hepiniz hatırlarsınız, bir Bergamalı mücadelesi vardı yıllar yıllar önce. O kadar çok e, mücadele ettiler ki her yolu denediler. Hukuk davalarını kazandılar.
E, hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kazandılar. Ama ne oldu biliyor musunuz? Onlara tazminatlar ödendi, maden devam etti. Hele şimdi hukukun, adaletin kalmadığı bu ortamda tabii ki her yolu deneyeceğiz ama asıl mesele mücadele etmek. Onları oraya, o holdingleri, o Kanadalı şirketi oralara sokmamak. Gerçekten e, Dürtmen vatan, yani vatan topraklarını korumak zorundayız. Hepinize çok teşekkür ederim.
Parti ilçe başkanlarını ve sivil toplum örgütleriyle görüş alışverişinde bulunduk. Esnaf ziyaretleri yaptık. Dürtmen maden sahası olmasın dedik ve imza kampanyasını başlattık. Esnaflarımızın yüzde doksan beşi destek verdiler. Biz de esnaflarımızın dükkanlarını Dürtmen maden sahası olmasın afişleriyle donattık. Zaten görmüşsünüzdür yolda gelirken dükkanlarımızda hepsinde yapışıktır. Maden sahası açılırsa en çok zarar görecek olan Kızlan ve çevre köylerinde yaşayan halkımızla Kızlan'da toplantı yapıp bilgilendirdik. İlçe merkezimizde imza kampanyaları yaptık. Çarşamba günleri bildiriler dağıttık. Civar köylerde, kahvehanelerde ziyaretlerde bulunduk. Onları bilgilendirdik. Afiş astık, imza kampanyaları yaptık. Bütün bu çalışmaları Yakakent'te de yaptık. Gerze Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Termik santraline karşı yaptıkları başarılı çalışmaları hakkında bilgiler aldık. Samsun'daki S T K'larla birebir ziyaretlerde bulunduk. TÜYAP Fuar Merkezi'nde yüzlerce insanın bulunduğu programlara katılıp orada eğer Dürtmen maden sahası olursa çevreye verebileceği tahribatları anlattık. Halkımızın yaşam alanını, doğamızı, suyumuzu, ormanımızı gösterdiği duyarlılık bizleri çok mutlu etti. Kısacası Alaçam'da son üç aydır çok şeyler yaptık arkadaşlar. Ee, sanmayın ki halkımız e, yanımızda değil. Halk yüzde doksan beşi bu işe e, karşı. Zaten esnaflarımız da belli. Dükkanlarda gördünüz. Alaçam'da yirmi yedi tane esnaf sadece dükkanına afiş astırmadı. E, astırmasınlar. Geriye kalan e, yaklaşık dokuz yüz otuz yedi tane esnafımız astırdı. Bu da önemli değil. Bizler bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Resmi kurumlardan Dürtmen maden sahası olmayacak diyene kadar bu mücadele devam edecek. Bizler Aladoks ve Yakudak olarak bu öncülüğü başlattık. İlk önce komiteyi kurduğumuzda altı arkadaşla birlikte bu yola çıktık. Başkanımız Kadir Başkan, Yakudak Başkanı Tarık Atalay, Ümit abi kendini göster. Ne olursa olsun burada bizim çabamız. Dursun abi, bizler çok çalıştık. İşin başında dedik ki arkadaşlar, dostlar, bu siyaset üstü bir olay. Siyaseti hiçbir şekilde karıştırmayacağız dedik. Bizleri bazıları yanlış anladı. Biz bir taraf değiliz, biz Dürtmen tarafıyız. Bizim hiçbir amacımız yok siyaset adına. Çünkü buradaki bazı arkadaşlarımız Dürtmen Tepesi nerede diye soruyor. Dürtmen Tepesi buradan yaklaşık yirmi yedi kilometre Kızlan, oradan bir on kilometre yukarıda, otuz yedi kilometre yukarıda. Ve burada açılacak bir maden otuz sekiz kilometre çapında olacak. Çok büyük bir alan. Adnan Bey'in anlattığı Kastamonu'daki Hanönü dediği maden, ben otuz beş senedir o yolu kullandım. Bursa'da yaşadım otuz beş sene. İnanın geçen, geçen hafta gittik, tanıyamadık. Yollar bile değişmiş artık. O kadar büyümüş. O yüzden biz mücadelemize devam edelim. Hepinize teşekkür ederiz.
Esen Olgunsoy. Aslında e, biz de Gerze'de böyle bir mücadele yaptık. Termik santralle ilgili uzun bir mücadelenin sonunda halk olarak kazandık. Onun için Alaçamlı olarak tüm halka rağmen hiçbir şey yapamazlar. Önemli olan bütün halkın destek vermesi, gece gündüz sürekli çalışması. Çünkü şakası yok bu işin. Sadece Alaçam'ı değil, bütün çevre illeri, ilçeleri, her yeri etkileyecek büyük bir e, zehrin içindeyiz. Onun için lütfen herkesten ricam, bu siyaset üstü bir şey çünkü. Herkesin destek olmasını bekliyorum. Gerçekten çok önemli. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Biliyorsunuz son dönemde meclisten geçen bir zeytin ve madene ilişkin bir yasa var. Bu yasayla birlikte tüm ülkede işgalci gibi şirketler, holdingler doğamıza e, katliam içeren hazırlıklarda bulunuyorlar. Bu hazırlıklardan biri de bütün ülkedeki olanlar gibi Alaçam'ın e, Dürtmen Yaylası. Dürtmen Yaylası e, hem meralarıyla hem hayvancılık açısından hem e,
Atakum Devrimci Emekliler Sendikası. Şu Alaçam yazısının orada toplanıp fotoğraf alabilir miyiz?
su kaynakları açısından zengin bir bölge. Bu bölgede yapılacak e, kirli maden araması sonucunda ciddi anlamda çevre tahribatları olacağını düşünüyoruz.
Devrimci Emekliler Sendikası Atakum. Alaçam yazısının önünde. Teşekkür ederim.
Bu noktada halkta çok ciddi bir e, uyanış var. E, yaşanan bir önceki maden facialarının getirdiği bilinçle de halk bu konuda çok duyarlı davrandığını görüyoruz. İlk adım olarak ilk bugün Alaçam ilçesinde çevre örgütlerinin ve yereldeki Dürtmen platformunun e, öncülüğünde bir yürüyüş gerçekleştirdi. Bu ilk adım diye düşünüyorum. Mücadele devam edecek. Böyle devam ederse şirket burada kalıcı olamayacak. Bu proje geçemeyecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda sendikamız Tarım Orkam Sen e, Toprağımızı Savunuyoruz platformu içerisinde yer almaktadır. Ben de Samsun Şube temsilcisi olarak buradaki dayanışmayla sürekli iç içe olacağımızı belirtmek istiyorum.
Bizi önce topraksızlandırdılar. Sonra topraklarımızı korumamız için büyütüp beslediğimiz askerlerimizi elimizden aldılar. Silahlan, silahsızlandırdılar. Bir sürü kumpasla, bir sürü dedikoduyla, yalanla, hileyle, talanla. Bizim de onların bu şeytanca düşüncelerini, haince düşüncelerini akıl etme imkanımız sınırlı. Biz insan beyniyle düşünüyoruz. Karşımızda kıştan takma buçuk beyinli, ihaneti meslek edinmiş bir rezillik var. Bu rezilliğe teslim olmak zorunda değiliz. Onun için insanlar olarak bir araya gelmeliyiz. İnsanlık yok edilmek üzere. Onun için birleşmeliyiz. Türklere giderken
Ee, biz bugün e, Alaçam, Alaçam e, Dürtmen Dağı e, için geldik. Burada bir maden çalışması var. Bu maden çalışmasını daha önce Şahin Dağları'nda Kavak Havza e, e, üçgeninde e, de, denemişlerdi. Kanadalı e, e, bir şirket. E, orada da aynı mücadeleyi verdik. Devrimci Emekler Sendikası olarak ekoloji mücadelesinden her zaman herkesin yanındayız yani. Bu mücadelede kim varsa öncü olarak onlarla beraber biz de e, öncü olarak her zaman bu mücadeleye destek vereceğiz ve bu mücadeleden hiçbir zaman e, geriye kalmayacağız. E, burada bugün e, çok e, Alaçam'da yıllar sonra bir kalabalık gördüm. Bu da çok beni mutlu etti. Gerçekten güzeldi. E, bu kalabalıklar umarız Türkiye'nin her yerinde böyle olur ve bu yabancı şirketlere karşı, bu emperyalistlere karşı mücadelede mutlaka biz kazanacağımızı biliyoruz. E, ondan dolayı da mutluyuz. E, mücadele el ele verirsek, mücadelede el ele verirsek her zamanlar kazançlı biz çıkacağız. E, mücadele edenler kazanır. Sokakta olanlar kazanır her zaman. Mücadelemize devam edeceğiz. Saygılarımla.
Memleketin karış karış toprakları satılıyor. Biz buna karşı çıkıyoruz. Memleketimizin değerlerinin memleket insanları tarafından değerlendirilmesini istiyoruz. Yabancı sermayeye karşıyız. Bunun için buradayız. Topraklarımızı Kanadalı şirkete vermeyeceğiz.
Ülkemiz çok kötü günlerden geçiyor. Yani bir taraftan ekonomi dibe vurmuş vaziyette, eğitim dibe vurmuş vaziyette, sağlık dibe vurmuş vaziyette. Yani e, nereye eşsen çok kötü bir vaziyette. E, emekli aylıkları dibe vurmuş vaziyette. Bu yetmiyormuş gibi de ülkemiz talan ediliyor. E, Siyanürlü alt, altın arama faaliyetleri ülkemizin her tarafında alabildiğine hoyratça e, yapılmaya çalışılıyor. E, ülkemiz çok kötü günlerden geçiyor. E, bu günleri aşacağımızı düşünüyorum.
Başla. Merhaba sevgili dostlar, sevgili yoldaşlarımız, yüreği <clears throat> vatan sevdasıyla soldan atan arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Ve buradaki buluşmamızın temel nedeni Dürtmen ve ülkemizde olan diğer e, siyanürle altın arama, maden arama e, olaylarına karşı ulusal sermayeye hayır demek için sadece burada bir adım atmış bulunuyoruz. Bu adımı atarken de e, çevre illerden, ilçelerden gelen dostlarımıza da tekrar sizlere selamlar, yürek dolusu selamlar olsun deriz.
Merhaba. Bugün Alaçam'da aslında Türkiye'nin dört bir tarafını delik deşen eden maden yasalarına karşı Alaçam'da bir araya geldik. Mücadelemiz burada doğanın, havanın ve suyun talanına karşı çıkmakla e, hasıl oldu. Şimdi hep birlikte burada açılan, açılması için ruhsat verilen maden sahasına karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanından, Sinop'tan, Cerattepe'den, Akkuyu'dan, Kaz Dağları'ndan bu yana havamızı, suyumuzu ve toprağımızı korumaya, insanca bir yaşamı savunmaya devam edeceğiz.